Nebiye uyanlara uymak sallallahu aleyhi ve sellem en büyük saadettir. Bir kısım insanlar anlayabildiği kadarıyla şeriata uyar. Şeriat sahibi nereye yürürse oraya yürür, nerede durursa orada durur. Muhammedi fiillerden en küçük bir şey terk etmeksizin bütün gayretini ve himmetini sarf eder. İşte orta yol ve sünnet budur. Bununla amel eden de sünnidir. Allah sevgisi ancak bu yolu takip etmekle elde edilir. Bu bilgilere göre sünnetle amel eden gerçek sünni, zahir ve batını şahsında toplayan, sırf zahiri veya sırf batıni olmayıp, ifrat ve tefritten uzak kalan kişidir. İttiba ettiğin zaman, peygamberlerin efendisi olan Hazreti Peygamber'e ittiba et sallallahu aleyhi ve sellem. O peygamber ki, Adem aleyhisselam başta olmak üzere bütün nebiler ve veliler onun sancağı altındadırlar. Allah'ım bizim mesleğimizi ona muhabbet kıl ve bizi onun şefaatiyle rızıklandır. Resulullah'a uymak, onun getirdiği şeriatın kabul edilmesiyle mümkün olur ve bu, kişiyi kurtuluşa ulaştırır. Takva bu ikisinden oluşur. Nitekim hasta perhizle iyileşir. Hasta kalplerin tedavisi, akıllı bir kul için her şeyden önemlidir. Bu da ancak takva ve hayrül veranın sallallahu aleyhi ve sellem sünnetini ihya ile gerçekleşir. Nitekim hadiste, kim benim sünnetimi ihya ederse beni ihya etmiştir. Kim de beni ihya ederse beni sevmiştir. Beni seven de cennette benimle birlikte olur buyurulmuştur. Eğer Resulullah'ın sohbetine kavuşamamış, onunla beraber olamamışsan, o takdirde senin için onun sünnetine sarılman, hadislerine kulak vermen ve onun sünnetini sevenlerin sohbetine katılman mümkündür. Bu hal ise kıyamet gününe kadar devam edecektir. Salih insanlarla ve takva sahibi kullarla birlikte olmakta büyük fayda vardır. Allah Celle Celaluhu bizi Kur'an ve sünnetin nuruyla nurlandırsın. Amin. İsmail Hakkı Bursevi, Ruhul Beyan Tefsiri, Cilt 3, sayfa 257, 343, 15 Ağustos Mevlana Takvimi.